Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekin, sesim mükemmel yine. <clears throat> Bugün bayağı da video atmıyorum bu arada, kusura bakmayın. Yani video çekecek vakit bulamıyorum böyle. Bir de hani gerçekten yurttaki bu olanaklar yüzünden video çekemiyorum. Çünkü baksanıza yani görüntü falan hiç hoş değil yani evdeki görüntüme kıyasla. Neyse, kusura bakmayın, bunun için hepinizden özür diliyorum ama beni Instagram hesabımızdan yok <laughs> ya yanlış oldu. Instagram hesabımda daha aktifim. İsterseniz orada beni takip edebilirsiniz. Adım Ekin Ergin. İkisi de 2 N'le. Aşağıda da bulabilirsiniz zaten. <clears throat> Bugün sizlerle çok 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 büyük bir alışveriş paylaşacağım. Bu indirimden aldıklarım var. İşte doğum günüm için, yılbaşı için, işte Enes Batur galası için. Ya sürekli bir yerlere giderken bir şeyler aldım ve bütün bunları size göstereceğim şimdi. İlk olarak kıyafetten başlayalım. Şöyle ilk başta üstündekiyle başlayalım hatta. Bu değil tabii ki. <laughs> Altımdaki bu yeşil pantolon. Şöyle göstereyim. Bildiğiniz pantolon. Hatta şöyle daha detaylı göstermek için şu şekilde yapayım. Bunun aynı modeli, yani çok benziyorlar. Hatta modelleri aynı galiba. Bunlar Bershka'dan. Bir de bu rengi var. Bu altındaki normalde 40 lira Bershka'da ama indirimde 20 liraya düşmüştü, hemen aldım. Bu indirime düşmemişti. Bu 60 liraydı. Ben çok sevdiğim için bu kalıbı aldım. Arkası hatta o şekilde. Beli tamamen hani çok güzel sarıyor. Yüksek bel. Sizi zayıf gösteriyor. Kesinlikle çok rahat. İşte dizde şey yapmıyor, bollaşma yapmıyor. Paçası falan çok rahat. Her şey çok rahat pantolon ve inanılmaz ucuz. Bershka'da bunlar isimleri jegging, işte Bershka denim. BSK Girl'ün zaten. Bershka Girl'ün basic denimlerinden pantolonlardan biri. Bu ikisi var. Hem yeşili hem de bu kotu. Ayrıca bende yine bu modelin siyahı ve açık renk kotu da var. Bayağı giyiyorum yani. Devam edecek olursak yine Bershka. Ben Bershka'dan yani indirim boyunca Bershka ve Mango'dan alışveriş yaptım. Çok az diğer markalardan var. Bershka'nın indirimine bayıldım ve zaten Bershka'nın bu sezonda harika yani. Hani tüm kış sezonu harikaydı. Bunun için daha çok Bershka'da kendime göre bir şeyler buldum. Aynı zamanda ben spor sütyeni aldım yine Bershka'dan. Şöyle bir sütyen. Arkası inanılmaz güzel. Arkası şöyle çapraz geliyor. Bayağı şurası falan boş. Ama çok güzel tutuyor. Göğsünüzü çok güzel sarıyor. Ben bayağı memnunum bu iç çamaşırından. Fiyatı 30 lira falan olması gerekiyor. Fiyatlarını söylüyorum bu arada, isterseniz belki hani ucuz gelir siz de alırsınız diye söylüyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Yine Bershka'dan.
Şöyle bir elbise aldım. Bu böyle penye bir elbise aslında, çok düz, aşırı aşırı düz. Dar gelen siyah bir elbise. Bunun bordosu da vardı orada, sonradan gördüm. Bunun fiyatı 20 liraydı. 40 ya da 50'den düşmüş. Bu böyle hani montlarla veya takılarla falan aşırı derecede şık olabilen bir elbise. Hani kendisi normalde penye yani. Hani ucuz bir kumaş. Ama gerçekten modeli çok hoşuma gitti. Özellikle bu ön tarafındaki bu garip kumaşlar ona, kıyafete daha doğrusu renk atmış. Çok da güzel duruyor üstümüzde. Gerekeniyap.com'un düzenlediği Ediz'in partisinde de bu elbiseyi giydim ayrıca. Instagram'dan yine bakabilirsiniz. Çok komik bir poz vermişim ama neyse. Yine çok benzeyecek bir elbise. Ama bunu ben doğum günümde hem de yılbaşında böyle giyerim diye almışım ama giyemedim. Yani elbise tamamen full arkadaşlar. Bunu Mango'dan aldım. Yine aynı şekilde dar geliyor. Ama şurasında şöyle bir şey var bundan. Burada bir sıkma, hani buraya sıkmışlar ve çok hoş gözüküyor. Yani vücuttan aşırı derece güzel. Yılbaşı makyajına da bunu giymiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Arkasında da yine çok küçük bir açığı var. Şuradan kapattığınızda. Bunun fiyatı 180'den 150'ye düşmüştü. Yani 30 lira falan düşmüştü ama çok hoşuma gitti ve vücuduma da tam oturdu, cuk oturdu işte. Çok güzel gözüküyordu falan. Almak istedim bu yüzden ama giymek henüz nasip olmadı. Bu da böyle her yerde giyilebilecek bir elbise değil yani. Hani böyle aşırı derecede bir günde, hani mesela sevgililer gününde bile bu elbise giyilmez. Hani yılbaşı daha çok yılbaşı kaldırır bunu veya böyle çok lüks partiler belki bu elbiseyi kaldırabilir. Onun dışında biraz zor giyilebilecek bir elbise ama giymek için can atıyorum. Şimdi burada hemen bir sponsordan gelen ürünler var. Onları size göstereyim. Moderya.com'u biliyorsunuzdur. Gerçi bilmiyor olabilirsiniz ama ben burada size orayı tanıtmak için buradayım. Onun için buradayım yani. Moderya.com yeni yeni yine bir site, alışveriş sitesi ve kıyafetleri aşırı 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 güzel. Aşağıya linkini koyarım. Gerçekten çok beğendim. Beğenerek aldım. Zaten hani biliyorsunuz, beğenmeden de size bir ürün tanıtmam zaten. Oradan pijama seçtim. Bir adet. Tabii ki ben hiçbir şeyi, her şeyi ters tuttuğum için. Pijama ihtiyacım olduğu için pijama seçtim. Şu şekilde pembe, böyle yakaları böyle kelebekli pembiş bir pijama üstü. Arkada da prenses yazıyor. Lol. Burada. <laughs> Lol yani. Bu şekilde bir pembe şey. Üst altı da yine çok güzel bir eşofman altı gibi.
Tabii paçaları böyle. Ön paçası dantelli, tatlış bir şey. Bunun fiyatı yine çok uygun. Linkten bakabilirsiniz. Baya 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 güzel. Aynı şekilde şöyle bir şey seçtim kendime. Böyle bir kimonomsu bir şey ama kimono değil. Yazlık incecik bir şey. Zaten fisil fisil tam böyle hani beyaz hani H&M'de var ya böyle beyaz askılı, bende var. Onu böyle giyeceksin hani askılı olan beyaz üstü. Altına beyaz şort, üstüne de bunu giyeceksin. Altına yine beyaz ureşeleri falan giyeceksin ve mükemmel bir yazlık kıyafet olur diye düşündüm. Onun için şu desende olan bu kimonomsu bir şey aldım. Bir de Moderya'dan mont aldım. Mont çok güzel. Aşırı aşırı beğendim montu. Böyle siyah bir mont. Şöyle önce şöyle önlerinden. Kapşonu var yine. Şöyle geliyor. Ya bu kumaşı tam bilmiyorum ama böyle kadife gibi diyeyim. Bunu bayağı kullanıyorum. Yine bugün de bunu kullanıyorum. Sürekli bunu kullanıyorum. Ve bunu böyle biraz <laughs> marka yapmam gerekiyor. Yani kısacası moderya.com'a bakabilirsiniz. Gerçekten kıyafetleri çok güzel ve fiyatları da aynı şekilde çok uygun. Ama daha yeni bir site. Yani yakında popüler olur. Daha sonra atkı göstereyim, elime bu geldi çünkü. <laughs> Koton'dan bu atkıyı aldım böyle. Ya bu beyaz desen ne alaka ben de bilmiyorum. Yani çok da saçma yerlerde. Böyle bir tanesi burada bir tanesi burada falan. Yani biraz saçma yerlerde ama almış bulundum. Yani çünkü tam bu kumaşta kürküm var ve mükemmel durdular ikisi beraber. Galaya giderken birdenbire yoldan aldım yani. Ama memnunum çünkü ben siyah atkı istiyordum. Böyle bir şey tüylü ve çok güzel koruyor gerçekten. Bunun da fiyatı 30-40 falan gibi bir şey yani öyle bir şey. Biraz pahalı. Bir de eldivene ihtiyacım vardı. Yine galaya giderken bu iki deri eldiveni aldım Koton'dan. Çünkü ihtiyacım vardı bayağı ve bayağı korunaklı. İçinde falan böyle hani şeyle. Ucuzdu fiyatı, 30 lira olması gereken. Bulduğum en ucuz deri eldivenler Mango'da falan 100'e falan çıkıyor yani hani eldivenler. Bayağı bayağı pahalı deri eldivenler bu sezon. Devam edelim, Enes Batur'un galasına doğru <laughs> gidelim o zaman. Biraz yine Enes Batur'un galasına giydiğim bu blazer. Yine Bershka'dan tabii ki Bershka'dan şu şekilde bayağı şık bir blazer. Bunun da fiyatı 120 liraydı ama 150'den ya da 160'tan düşmüş olması gerekiyor. Bu da bayağı güzel. <laughs> Yine böyle pullu şey gibi biraz değerli parçalardan diyeyim, hani zor gelebilecek, zor kombinlenebilecek parçalardan. Son olarak, yani son olarak dedim daha çok var da kıyafetlerde son olarak şöyle bir etek var. Yine Bershka'dan. Fiyatı 60 lira, 120'den düşmüş. Şöyle çiçekli çiçekli böyle bayağı hani dizimin altına geliyor. Ayak bileğimle elbise arasında şu kadar boşluk falan oluyor. Bayağı şık bir elbise ama ben bu elbiseyi şu ayakkabıyla giymek için aldım aslında. Ayakkabı aldıktan sonra dedim ki bu eteği de alsam hani çok güzel kombinlenir dedim. Onun için de eteği göstereyim.
Aman ayakkabıyı göstereyim olacaktı. Ayakkabıdan bunlar. Yine Bershka'dan. Aslında bunu Umut hediye aldı gibi bir şey. Doğum günü hediyesi olarak almıştı. Böyle çok şık ayakkabılar. Ben aşırı aşırı beğendim bu ayakkabıları. Bayağı şık bence. Ne dersiniz? Bayağı güzel. Şimdi çantalara geçelim. İnternet alışverişimden şöyle bir çanta almıştım yine Bershka'dan. <laughs> Allah'ım çıldırıyorum. Sanki video Bershka sponsorluğunda. Yani böyle bir çanta almıştım. Benim sırt çantasına ihtiyacım vardı. Siyah. İndirimdeydi hani 40 lira falan da ben de aldım. Pişman değilim. Her gün kullanıyorum. Bayağı başarılı bir çanta. Bir de yine doğum günüm için miydi? Fındık Kıran balesine gitmiştim ben. Onun için aldım galiba. Allah'ım ne kadar sapığım ya. Bir yere giderken hayır şu acaba bu rahatlığa ne zaman ulaştım ben ya? Bir yere giderken bir şey alıyorum falan. Neyin kafası acaba? <laughs> Çok merak ediyorum ama yani eksikti hani. Çünkü mesela giyiyorsun, süsleniyorsun, okey. Ama mesela çantan güzel olmazsa o kombinin hiçbir anlamı kalmıyor. Veya ayakkabın veya herhangi bir şey. Takıdır falan. Yani bunlar tam olduğunda tamamen look olarak güzel gözüküyorsun. Bu yüzden ihtiyacım vardı gerçekten. Çünkü bu tarz bir çantam yoktu benim ve çok oturdu yani. Ve dediğim gibi şimdi göstereceğim çantayı. Şöyle bunu da Stradivarius'tan aldım. Böyle. Burası gümüş bu arada ama sürekli kamerada altın rengi çıkıyor ama bu gümüş. Daha sonra yine burası da gümüş. Böyle yanları deri. Bu yine benim kürkümle aşırı derecede uyduğu için bunu tercih ettim. İşte bu atkı, kürk falan. Her şey uyuyor. Bayağı uygun yani. Ben de bunu aldım. Bunun fiyatı 70 lira olması gerekiyor. Birazcık pahalı. Ama güzel bir çanta ve bayağı hani büyük aslında. Bayağı bayağı büyük. İçinde de yara bandı var. Bayağı geniş içi, hani powerbank'im, cüzdanım, her şey, telefonum, her şey sığıyor ve buna ben dikkat ediyorum zaten. Çünkü bir yere giderken sürekli powerbank taşıyorum yanımda. Şarjım çok çabuk bittiği için ve minnacık çantalar kullanamıyorum. Bu yüzden böyle büyük çantalar tercih ediyorum ve bu bayağı şık bir çanta. Şöyle de kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde de atabiliyorsunuz yani. Bayağı kullanışlı. Hatta bunu yani askıyı içine atıp hani direkt bunu içine attıktan sonra tabii gözükmüyor. <laughs> Şöyle kenarlardan gözüküyor ama şöyle gözüküyor yani hani. Şuradan şu kadarcık gözüküyor. Böyle yine evde taşıyabiliyorsunuz. Baya baya kullanışlı bir çanta yani. Daha sonra birkaç şey bitti. Şimdi ben takılara geçeceğim. Takılarda hemen bileğimde yine alışveriş, internetteki alışverişimi göstereyim. Hatta anlatayım. Şöyle şu Bershka'dan yine şu bileklikleri. Çift bunlar bu arada. iki tane. Allah. Şöyle hani iki tane bu şekilde. Zincir detaylı bileklik. Şimdi ben Bershka'dan bu çantayı aldım. Bilekliği aldım. Bir de neyi aldım? Bir şey de aldım.
Çanta, bileklik. Galiba bu kadar. Çanta ve bileklik aldım o zaman Bershka'dan. Bu kadar mıydı ya? Çok saçma. Neyse, çanta ve bileklik aldım. Ve bu arkadaşlar normalde hani 3-5 gün içerisinde teslim edilmesi gereken ki AVM'ye teslim aldım. Kargo 2 haftada 10 günde falan geldi. Hani gerçekten 10 gün sürdü kargonun gelişi. Ve galiba bundan mıdır bilmiyorum ama bu bileklikten ikili bunlar. Normalde bir iki tane daha koymuşlar. Yani bana 4 tane bileklik geldi. Ki ben almadım <laughs> böyle bir şey. Ve bayağı şaşırdım. Neyse anneme hediye ettim zaten. O iki tanesini bayağı şık bir şey çünkü. Ayrıca bir de bu bileklikten habersiz bir şekilde aldık. Ahmet Aydeniz'de de varmış ve hani biz ona geçen gün Roman Rumors'a gittik Ahmet'le. İşte tuttum böyle bilekliğimi koydum masaya. Ahmet dedi ki kanka benim bilekliğim yaptı böyle. Onda da varmış. Hatta yanındaydı, taktı hemen o da böyle şey oldu. BFF bilekliği falan gibi bir şey oldu bizim için. Bayağı güzel bir bileklik. Hala varsa almanızı tavsiye ederim. Daha sonra küpelere, takılara falan geçelim yine çünkü çok fazla şey aldım. Özellikle Mango'dan. Şöyle bunları aldım yine. Çok şık olarak. Daha sonra İzmir'deki H&M'den şöyle bir küpe aldım. Bu şekilde. Bayağı güzel. 7 lira ya da 10 liraya aldım hatta. Bayağı ucuz yani. Yine Mango'dan şunu aldım. Gümüş bir küpeye de ihtiyacım vardı böyle şık. Bu küpeleri aldım. Bayağı küpe aldım ben. <laughs> Çılgınlar gibi. H&M'den 5 liraya şunu almıştım. Bunun iki tane daha var. Bir tanesi kullanımda olmak üzere. Bir de şey de aldım ben. Yine H&M'den aldım da o yok. Nerede bilmiyorum. Aa, bunları da aldım. Bunları da göstereyim. H&M'den küçük dörtlü mü ne yine 5-6 tane olabilir. İnci küpeler aldım işte. Yine o da 3 lira falan civarındaydı. Aynı zamanda şöyle bir taç aldım. Daha takayım. Çok hoşuma gidiyor ya benim bu. Bayağı hani çok tatlı gözüküyor bence. Böyle bu 7 lira falandı. Bir de böyle bir bandana aldım yine. Bu da 10 lira falan olması gerekiyor H&M'de. <laughs> Şiştim şu an. Sonra cima ne aldım? Bir de son olarak galiba bu kaldı son. Şöyle bir MAC'ten far almışım ama bunu alalı bayağı oldu. Aralıktan hani yılbaşından bile önce aldım. Rengi aşırı aşırı güzel. Benim rengi çok hoşuma gitti. Netler misin ya? Abi kesinlikle netlemiyor. Kamera iğrenç yani, kamera niye böyle? Şu şekilde lila bir far ve çok hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti. Bu kadar. Onunla indirimden almıştım zaten. Galiba bu kadar. Yani o kadar karışık. Bir tane daha var. Bunu da Mango'dan aldım. Böyle bir cüzdan. Küçük bir cüzdana ihtiyacım vardı çünkü benim cüzdanım şu.
Kocaman. Bayağı kocaman ve çantama sığmıyor artık. Ve bayağı ağır. Ben de bunu aldım. Bunun içine böyle koyuyorum. İçine. Burada da okul kartımı falan koyuyorum böyle hani kısaca şey yapsın diye. Bu şekilde galiba yine aşırı hızlı anlattım. Umarım şey yapmazsınız. 15 dakika sürmüş. Hızlı anlatamayınca böyle şey oluyor ya. <laughs> Olmuyor yani, hızlı anlatmam gerekiyor gibi bir şey hissediyorum. Bu kadar alışverişim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Netle beni. Yeter. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay.